Ulan! Ulan dedikoducu.
Ah! Ah!
Gel lan buraya kıskanç herif.
Ah!
Gel lan buraya. Kaçmasana lan. Gel lan buraya. Gel buraya.
Ne diyorsun be?
Ya Raziye abla ya. Fidan Hanım'ın televizyon antenini taktık diye gitmiş senin kocan Semiha'ya yetiştirmiş. Nereden gördüyse.
Bütün mahalle gördü damdaki rezaleti.
Ya günahımı alma be abla ya.
Sende o kadar günah var ki Allah Allah bitmez. Esas sen Sabriye'ye hesap vereceksin. Hastaneden bir çıksın.
Ablacığım biz erkek adamız, korkmayız. Hiçbir şeyi de saklamayız kocan gibi.
Ne? Ne saklamış ki bu?
Bilmem, kocana sor.
Ne diyorsun Halil ya?
Bilmem artık. Bugüne kadar sustuk. Raziye yengemize saygıdan. Ama artık sen açık et.
Ya.
Neyi açık etsin?
Bilmem, kocana sor. Bütün mahalle biliyor. Açık et Süleyman. Hadi açık et.
Çabuk açıkla Süleyman.
Ya neyi açıklayayım?
Açık et, açık et. Hadi, hadi, hadi konuş.
Süleyman gir içeri, içeride bunu bana açıkla bakalım.
Hadi.
Hadi söyle.
Ya hangi konuyu be karıcığım? Vallahi billahi bir şey yok ki açıklayacak.
Neymiş bu? Hadi hemen bana söyleyeceksin.
Ne açıklayacağım ya?
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Heh. Şimdi yiyin birbirinizi be.
Çabuk söyle diyorum sana.
<laughs>